Merhaba, bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün sizlere DEVIT-3 15 ml damla hakkında detaylı bilgiler sunacağız. Bu ilaç ne için kullanılır? Kimler için uygundur? Yan etkileri ve ilaç etkileşimleri nelerdir? Tüm bu soruların yanıtlarını sade ve anlaşılır bir şekilde paylaşacağız. Hadi başlayalım. DEVIT-3 nedir ve ne işe yarar? DEVIT-3, kolekalsiferol, D3 vitamini, içeren bir vitamin takviyesidir. D vitamini, kemik sağlığı, bağışıklık sistemi ve kas fonksiyonları için hayati öneme sahip bir vitamindir. Başlıca etkileri: Kemik ve diş sağlığını korur. Vücudun kalsiyum ve fosfor emilimini artırır. Raşitizm ve osteomalazi, kemik yumuşaması gibi D vitamini eksikliğine bağlı hastalıkları önler. Kas gücünü artırarak düşme ve kırık riskini azaltır. Bağışıklık sistemini güçlendirir ve enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. D vitamini eksikliği, kemik erimesi, kas zayıflığı, bağışıklık sistemi sorunları ve depresyon gibi birçok sağlık problemine yol açabilir. DEVIT-3 hangi durumlarda kullanılır? DEVIT-3, D vitamini eksikliği olan bireyler ve D vitamini ihtiyacı artan kişiler için kullanılır. Başlıca kullanım alanları: D vitamini eksikliğinin tedavisi ve önlenmesi. Kemik erimesi, osteoporoz, tedavisi ve önlenmesi. Raşitizm, çocuklarda kemik gelişim bozukluğu. Osteomalazi, yetişkinlerde kemik yumuşaması. Bağışıklık sistemini destekleme ve enfeksiyonlara karşı koruma sağlama. Kas güçsüzlüğü ve düşme riskinin azaltılması. Kimler için uygundur? Bebekler ve çocuklar, özellikle anne sütüyle beslenen bebekler. Hamileler ve emziren anneler. Güneş ışığına yeterince maruz kalamayan kişiler. Yaşlı bireyler, kemik erimesi riski yüksek olanlar. Kronik böbrek ve karaciğer hastaları. DEVIT-3 yalnızca doktor önerisiyle kullanılmalıdır. DEVIT-3 kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Kimler DEVIT-3 kullanmamalıdır? D vitamini veya ilacın içeriğindeki maddelere alerjisi olanlar. Hiperkalsemi, kanda aşırı kalsiyum bulunması hastaları. Böbrek taşı veya böbrek yetmezliği olanlar. Sarkoidosis gibi bağışıklık sistemi hastalıkları olanlar. Dikkatli kullanılması gereken durumlar. Hamileler ve emziren anneler, doktor kontrolünde kullanılmalıdır. Kalsiyum ve fosfor takviyeleri ile birlikte kullanılıyorsa. Kalp ve damar hastalığı olanlar. DEVIT-3 kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. DEVIT-3 nasıl kullanılır? Bebeklerde genellikle günde 2-3 damla önerilir. Yetişkinlerde eksiklik durumuna göre günde 5-10 damla kullanılabilir.
Damla, doğrudan dil altına damlatılabilir veya süt, su veya meyve suyu gibi içeceklere eklenerek tüketilebilir. Doktorunuzun belirttiği dozda ve sürede kullanılmalıdır. Yanlışlıkla fazla doz alırsanız, aşırı susuzluk ve sık idrara çıkma, mide bulantısı ve kusma, kas zayıflığı ve bilinç bulanıklığı. Bu belirtilerden biri görülürse hemen bir sağlık kuruluşuna başvurun. DEVIT-3'ün olası yan etkileri. Hafif yan etkiler. Hafif mide rahatsızlığı, baş ağrısı, kabızlık veya ishal. Ciddi yan etkiler. Hiperkalsemi belirtileri, aşırı susama, sık idrara çıkma, mide bulantısı, kalp ritim bozukluğu. Ciddi alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde şişme, cilt döküntüsü. Ciddi bir yan etki yaşarsanız, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. DEVIT-3'ün diğer ilaçlarla etkileşimi. Dikkat edilmesi gereken ilaçlar. Kalsiyum takviyeleri ve D vitamini içeren diğer ilaçlar hiperkalsemi riskini artırabilir. Diüretikler, idrar söktürücüler, kalsiyum seviyelerini yükseltebilir. Kortikosteroidler D vitamini emilimini azaltabilir. Antikonvülsan, epilepsi ilaçları D vitamini seviyelerini düşürebilir. DEVIT-3 kullanmadan önce, mevcut ilaçlarınızı doktorunuza bildirerek olası etkileşimleri değerlendirin. DEVIT-3 nasıl saklanmalı? 25°C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Güneş ışığından ve nemden korunmalıdır. Çocukların ulaşamayacağı bir yerde muhafaza edilmelidir. Son kullanma tarihine dikkat edilmelidir. DEVIT-3 aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Aşırı doz belirtileri şunlardır. Şiddetli mide ağrısı ve kusma. Aşırı susama ve sık idrara çıkma. Bilinç bulanıklığı ve halsizlik. Kalp çarpıntısı. Bu belirtilerden biri bile varsa, vakit kaybetmeden sağlık kuruluşuna başvurun. Önemli bilgilendirme. Bu içerik, sadece bilgilendirme amaçlıdır. Tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışın. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik, herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle işbirliği veya reklam kapsamında hazırlanmış değildir. Tamamen tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bilgi özeti olarak, her zaman güvenilir ve bilimsel bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere, sağlıklı günler dileriz.